Cenab-ı Hak kıyamet isimlerini Kur'an'da zikrederken mesela vaka demiş, vuku bulması kesin bir olay. Mesela hakka demiş, tahakkuk edeceği kesin bir hadise. Tahakkuk edecektir. Mesela ettâmme demiş, her bir işi tamamlayacak kıyamet. Ve yine tekvir demiş, her bir şeyi dürecek. İnşikak demiş, yaracak, parçalayacak adeta. İnfitar demiş, zelzele demiş, nebe demiş, büyük bir haber, hayati bir haber. Kıyamet demiş, geldiği zaman kainattaki her bir şeyi ayaklandıracak, altını üstüne getirecek. İşte böyle dehşetli bir sesin vuku bulması kıyamettir. O kıyametin isimlerinden birisidir. El-Kâri'a. Bismillahirrahmanirrahim. El-Kâri'atu. Bir ses ki, mel kâri'atu. Nedir bilir misiniz? Bilemezsiniz, mümkün değil. Siz bir takım sesleri bilmişsinizdir. Bir takım infilaklara şahit olmuşsunuzdur. Ama bu karia öyle böyle bir karia değil. Bu ses, bu çatışma, bu patlama öyle böyle bir patlama değil. وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَ دَكَّةً وَاحِدَةً. Yer yerinden çıkarılacak. Dağlar yerinden söktürülecek. İkisi birbirine çarpıştırılacak. Düşünün şimdi. Yıldızlar saçılacak. Güneş, ay dürülecek. Dağlar savrulacak. Denizler kaynatılacak. Vahşi hayvanlar bir araya getirilecek. Tesirleri itibariyle, ortaya çıkardığı facia itibariyle bütün kainatı çalkalayan bir sesten bahsediyoruz. Öyle lokal infilaklardan değil.